Hayatta hayat sade bizim değil, tüm canlıların. Onun içinde bizim değerimiz onlardan daha fazla değil. Fakat ben, tabii ki çoğu insan da öyle zannediyor. Budistlerin Allah'a inanmadığını zannediyorlar. Hayır, Allah'a inanıyorlar. Tek Allah'a. Ve ona Om diyorlar. Biz Allah diyoruz. Onlar Om diyor. Peki dedim, bu heykeller ne?
Evet.
Put değil mi bunlar? Hayır dedi. Heykeller put değil. Başta AşkTanrısı. Bu AşkTanrısı senin içindekinin şekillenmişi. Nefret senin içindeki. Kötülük tanrısı senin içindeki. Sen onun önüne gidip kendinle yüzleşiyorsun.
Ha, şimdi anladım.
Şekle sokmuşlar ama put olarak tapmıyorlar. Yani kendinle yüzleşiyorsun ve Allah yaradan ve aynı onlar da Hazreti Muhammed Efendimizin Burak atına binip Cebrail'in Allah katına çıkardığı gibi onlar da Garuda diye başı kartal, ayakları olan kanatlı bir varlığın Hazreti Buda'yı Nirvana'ya, yani Rabbin huzuruna çıkardığına inanıyorlar.
Anladım. KendinleYüzleş. Bu sensin bunlar. Anladım.
Yani aslında çok benziyor. Çok yanlış anlatılıyor baktığın zaman. Tabii o da kendi içinde şekiller değiştirmiş. Nasıl İslam değiştirdiyse, nasıl Hristiyanlık değiştirdiyse, aslında Kur'an'a göre de biliyorsun, bana mesela ben artık Müslümanım demiyorum. Çünkü Kur'an'da böyle bir kelime yok. Mümin var. Ben müminim, inananım. Ama müminim ama Hazreti İsa ile inanan da mümin. Çünkü tek bir Allah var.
Allah bir.
Bir tek Allah. Herkes de peki 9999 peygamberi boşuna yollamamış Sedacığım. Bir tek Allah olduğuna göre senin ne yaptığın, orada en çok öğrendiğim o. Beni hiç ilgilendirmez. Benim ne yaptığım kendimle ilgilendirir. Çünkü senin yaptıkların senin sorunun.
Öyle.
Ancak bana zarar veriyorsa kendimi uzaklaştırabilirim. Ama seni tenkit etmek ya da seni yanlış görmek, ben kimim? Ayrıca de koskoca Rabbil Alemin bu kadar yapılanı affediyorsa sen kimsin de affetmiyorsun hiçbir şeyi? Sen kimsin ki nefret ediyorsun? Sana ait olmayan bir beden. Beden bile senin değil.